Kadim şehire başkan olduktan itibaren şehrimizin çağdaş, modern, yaşanılabilir bir şehir olması noktasında aynı zamanda engellilerimizin engellerini kaldıracak bir şehir formatı olması noktasında gayretlerimiz, çabalarımız gece gündüz demeden devam ediyor. Bugün bu vesileyle bütün engelli kardeşlerimizin engelli günlerini kutluyorum. Kendilerine engelsiz bir yaşam temenni ediyorum.
10-16 Mayıs haftası Engelliler Haftası olarak kutlanmaktadır. Baroların hukukun üstünlüğünü korumanın yanında insan haklarını korumakla mükellefiyetleri vardır. Bu mükellefiyet anayasal bir görevdir. Engellilerimizin adaletli bir şekilde imkanlardan faydalanması baromuzun da takip ettiği hususlar arasındadır. Sağlıklı ve mutlu günlerde tekrar bir araya gelmek dileğiyle Engelliler Haftası kutlu olsun.
Emniyet ve güven içerisinde yaşamak her vatandaşımızın hakkıdır. Bu hakkı korumak ve kollamak bizim en önemli görevimizdir. Engellilerimizin de bu haklarını korumak için var gücümüzle çalışıyoruz. Şunu unutmamalıyız ki biz birlikte güvendeyiz.
İçinde engellilerin de bulunduğu binlerce üyemizle birlikte Malatya'mız için var gücümüzle çalışıyoruz. Şunu unutmayalım ki biz birlikte umuduz. 10-16 Mayıs Engelliler Haftası kutlu olsun.
Malatya evimiz ve biz bu evde birlikte yaşıyoruz. Aynı sokakta yürüyor, aynı havayı soluyoruz. Tek farkımız engel durumumuz. Gelin bu farkımızı birlikte yok edelim. Şunu unutmayalım ki birlikte başaracağız. 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nı kutlamıyoruz, farkındalık yaratıyoruz.